İki katlı taş bina ise Ketüzade Yusuf Ağa tarafından yaptırılmış olan Yusuf Ağa Kütüphanesi. Şu an Yusuf Ağa Kütüphanesi El Yazma Eserler Kütüphanesi olarak hizmet vermekte ve Türkiye'nin sayılı el yazma eserler kütüphanesinden bir tanesi.
Evet, e, Konya Büyükşehir Belediyesi'ne bu- bunu bize sağladığı için çok çok teşekkür ediyoruz ve halkımıza şunu duyuralım. Her gün on bir ve on dört saatleri arasında bu güzel arabayla birlikte Konya turunu siz de yapabilirsiniz. Mevlana e, Türbesi'nin önünden e, ara- araçlarımız kalkmakta. Çocuklarımızla birlikte bu haftalık pamuk helvamıza veda ediyoruz. Önümüzdeki hafta yepyeni bir pamuk helvayla sizlerle birlikte oluncaya kadar hoşça kalın.
Pamuk Helva programında şimdi deney zamanı.
Benim adım Aliye Furkan Sancaklı, üç A sınıfındayım. Özel Enver İlköğretim Okulu'nda okuyorum.
Benim adım Feyza Sancaklı. üç B sınıfındayım. Özel Enver İlköğretim Okulu'nda okuyorum.
Deneyimizin ismi yumurta yutan şişe.
Deneyin amacı yumurtanın şişenin içine nasıl düştüğünü bulmak.
Malzemelerimiz bir tane çok pişmiş yumurta, bir tane süt kabı, bir çakmak, buruşturulmuş kağıt parçası.
Deneyin yapılışı. Şimdi yumurtayı şişenin, şişenin üstüne koyuyoruz. Bastırdığımız zaman yumurtanın şişenin içine düşmediğini görüyoruz. Şimdi buru-, buruşturulmuş kağıt parçalarını yakıyoruz ve şişenin içine atıyoruz. Şimdi yumurtayı şişenin ucuna koyduğumuzda şişenin içine yumurtanın düştüğünü görüyoruz.
Deneyimizin sonucu şişenin içindeki oksijenin bitmesi, dışarıdaki havanın basıncı içerideki havanın basıncından çok olmasıyla yumurta aşağı düşüyor.